Diskit için ne yapılabilir?
Diskit de evet, o da önemli bir kavram. Yani diskit kelimesini işte MR raporunuzda, tomografi raporunuzda okuduysanız ya da ne bileyim işte bir doktordan bunu duyduysanız bunu ciddiye almanız gerekiyor. Diskit bel omurları arasındaki diskin iltihabı demek. Yani böyle bir tanı size kondu ya da böyle bir şeyin sözü edildi ve arkasından da ameliyat önerildiyse aman dikkat edin. Önce bu diskitin tedavi edilmesi gerekiyor. Tedavi derken bayağı ciddi bir tedavi. Yani birkaç ay süren bir yatak istirahati, aylarca süren antibiyotik, ondan sonra gerekirse ameliyat. Çünkü eğer bu tedavi edilmeden ameliyat yapılacak olursa insanın hayatını kaybetmesi bile söz konusu. O yüzden bu konuda da vermek istediğim mesaj, diskit kelimesi gördüyseniz aman tüyleriniz diken diken olmalı Sema Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz hocam katılımınız için, vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için.
Sema Hanım, ben teşekkür ederim bana bunları söyleme şansı tanıdığınız için. Çünkü bunları gerçekten hastalarımızın bilmesi gerekiyor. Bu birkaç önemli noktayı hatırlatmaktan keyif duydum ben de. Sağ olun, var olun.